Arkadaşlar selam. Bugün çok sevdiğim bir kardeşim Uğur'umla, kendisi halıcı olur. Çekmeköy'ün en iyi halıcısı diyebilirim. <laughs> Hem iyilik anlamında hem işçilik anlamında.
Eyvallah kardeşim benim.
Beraber nasip olursa yemek yemeye gideceğiz. Motorumuz bu şekilde. Karşıya doğru, Aksaray'a doğru gideceğiz. Uğur daha önce çok fazla motora binmedi. Onu bir kere şeye bindirdim. KTM 390'a bindirdim.
Aynen.
Şimdi beraber BMW GS'le bir yolculuk yapacağız.
Şimdi şimdi bir de ben orucum. Muhammed de oruç.
Evet.
Hem iftar yapmaya gideceğiz hem de bir İstanbul turu attıracağız. Sizlere de güzel bir izlenim yaratacağız. Lütfen bizi takip etmeyi ve beğenmeyi de unutmayın ki bunların devamı gelsin. Muhammed çok seviyor bu tarz şeyleri. Biz de elimizden geldiği kadar destekçisi olalım arkadaşlar. Evet, hadi bismillah.
Teşekkür- Teşekkürler.
Bir dahakine atla gelirsin artık Muhammed. Bu at gibi bir şey ama. Tamam mısın?
Valla bunun üzerinde <laughs> daha yüksek bir büyük bir motor yok kanka, gel.
Bismillah.
Evet. Ceplerini kapat. Bir şeyimiz düşmesin.
Aynen kapattım.
Telefonumuz kapalı. Buradan navigasyonumuzu açalım tekrardan. Avrasya'dan gitmeyeceğiz. Avrasya'ya çünkü çok zam yapmışlar.
Allah Allah.
Motorla zaten her yer mübah olduğu için. Aynen.
Tamam.
Şeyden gideceğiz. 15 Temmuz'dan gideceğiz.
Trafik yok gözüküyor herhalde ama.
Oo, trafik bize yok kanka.
Bize yok da gittiğimiz yerde mekan buluruz ya. Ama oğlum çok da acele etme ha.
Buluruz ya. Benim benim mekanım hazır. Yok yok, acele etmeyeceğim ya.
Bununla küfürlü konuşabiliyorsun <laughs> kanka.
<laughs> Hayır, küfür yasak.
Ya oğlum ben küfürsüz duramam. Oğlum,
<laughs>
küfür olan yerleri bip yap. Ne yapayım ya?
Kanka bunda kendini güvende hissetmezsen başka hiçbir motorda hissetmezsin. Öyle söyleyeyim sana. Kaskını böyle çok yukarı kaldırma, çok rüzgar almasın.
He.
Biraz daha böyle dur. Senin kaskın yarım olduğu için hatta şöyle yukarıdan çek, şöyle kendini şey yap. Kafanı aşağı ver.
Kanka şu an iki elimi bırakamıyorum ki. <laughs> Biraz sonra yaparım bunu.
Korkuyor musun?
Çok korkuyorum kanka. O yüzden ilk de biraz ağırdan git.
Yüzle gidiyoruz artık. Korkmaman gerekiyor.
Yüz arabada hiçbir şey benim gözümde ama işte motorda öyle olmuyor ya.
Ya farz et arabanın camını açmışsın ya.
Moruk işte onu yapamıyorum arabada.
Ama güzel. Bak diğeri gibi şey değil. Bayağı bir fark var yani.
Diğeri daha tehlikeli. Onda gazı verdiğin zaman düşüyorsun direkt. Bunda en azından arkanda çanta var.
Valla.
Burada düşme şansın yok. Ve orada tutacak yer de yok. Bunda tutacak yer var.
Avrasya Tüneli'ne sen kaçta basmıştın? Beraber girdik ya. 180 mi 200 mü bir şeye girmiştin.
Neyi dedim duyamadım.
Avrasya'ya biz girmiştik ya hani tünele, hatırlıyorsun da.
Evet.
Basmıştın bir de sen orada.
Ha, Avrasya Tüneli'nde orada kaç basmıştık ya?
Kaç? 2, 200 mü? 220 mi? Öyle bir şey bastın sen orada.
Evet. Diğer motorla.
Ya oğlum 10 numara arabalar varken ne işin var motorla ya? Şimdi motorcu arkadaşlar bana kızmasın da ben gerçekten
Ya motorun zevki bambaşka.
ya o ayrı kanka ama ne bileyim ya. Sen peki arabadan keyif alıyor musun şu anda?
Arabadan hiç keyif almıyorum. <laughs> Eskiden arabaları şey yapardım, modifiye yapardım.
O Toyota Corolla efsane kasa.
Ama evet, şimdi artık uğraşmıyorum. Çünkü motor bana daha keyifli geliyor. Böyle şimdi bak, motorun şeyini şimdi fark edeceksin. Geldim buradan biraz bakalım, kontrol edelim, öyle çıkalım. Bak şimdi şu anda daha tepe üstündeyiz.
Şu an neredeyiz? Şu an Tepeüstü Nevzat Demir'den çıkıyoruz.
Bu arkadaşlar bu arkadaşlar böyle trafikte giderken, anladın mı?
Evet.
Tıntırı mıntırı tıntırı mıntırı. Biz abi karşıya belki 15 dakika 20 dakika gideceğiz Allah nasip ederse.
Yavaş gidek de kanka yine.
Yok, yavaş gidiyoruz zaten de hani müsaitlikten dolayı dedim.
Ay, ay. Evet.
<laughs> Önüme de şeyi aldım.
Yakıtı nasıl kanka?
Polis arabasını. Dat dat dat. Basa basa gidiyor.
Evet, şimdi motorun iyi yönlerinden bahsedelim. Bu motor nasıl, viraj nasıl, rahatlık nasıl, konfor nasıl, onlardan biraz bahseder misin bize? Hem de bu motoru almak isteyen arkadaşlar oluyor çünkü.
Valla
Onlar da bilgi sahibi olmuş olur.
şöyle, daha önce bahsettim aslında ama artçılı olarak, yani iki kişi olarak bahsetmek gerekirse daha konforlu, daha alınabilecek bir motor. E, daha yüksek en azından. Bir de koltuğu geniş, rahat.
Peki günlük kullanıma uygun mu?
Günlük kullanıma bence sürekli uygun değil. Yani bak, polis motoru bundan değil mesela, bak bunun bir F800'müş bu.
He,
Çünkü bunlar önceden bunlardan da veriyorlardı gerçi, yine bunlardan veriyorlar ama bunlar biraz trafikte zor şey yapıyor, kalıyor ister istemez.
he, he.
Çünkü ağır, yoruyor insanı.
Ama eskiden vardı değil mi? Yani hala şu an kullanan vardır.
Var var, şu an hala çoğu polis motoru bundan. Şimdi bazılarını o 800'lük veriyorlar, bazılarına 1200'lük veriyorlar.
He,
Bunun sebebi trafikten dolayı mı veyahut da işte kim daha iyi kullanıyorsa ona mı yükseğini veriyorlar? O konu hakkında pek bir bilgim yok. İftar vakti tüm arkadaşlar evine erken gitmek istiyor haliyle.
aynen.
Onlar da oruç oruç olabilirler.
Abi oruçluyken değişik bir model oluyorsun ya. Bir de son dakikalar kalınca
Evet.
yani bakma bunu izleyen bazı arkadaşlar bile oruçlu olarak izliyorlardır, anlarlar yani halimizi. Abi inanılmaz derecede gözün kararıyor yani. O yüzden dikkat et, sen de oruçlusun sonuçta, anladın mı? Ağırdan ağırdan gidelim abi, İstanbul ya.
Aynen.
İstanbul gibi var mı ya?
Bir şey diyeceğim. Buradan heh, yapsana. Boğaz Köprüsü'ne gidiyor değil mi? Kanka, geri alsana biraz daha. Al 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 al, al.
Şöyle.
Bu bazen kendiliğinden Avrasya'ya bağlıyor da. Şeye baksana. Boğaz Köprüsü değil mi? Köprü köprü.
Evet evet. Aha, evet.
Tamam. Şeye tıkla tekrardan.
Düzelteyim mi?
Oka. Ha, düzelt. Bas, tamam. Eyvallah. Ya bu Avrasya ile anlaşmışlar bunlar. Ben köprüyü işaretliyorum.
He.
O gidiyor Avrasya atıyor. Ben köprüyü işaretliyorum. O Avrasya atıyor. Beni çıldırtıyor.
Sen peki izin nasıl aldın kankacığım? Sen normalde izin alamazsın. Hadi bakalım.
<laughs> Kanka dün eşimi komple akşama kadar gönderdim. Arkadaşlarıyla iftar yaptı.
Ee,
Zaten senle buluşamadığımın da farkındaydı. Ne zaman hep arıyorum. Ben onun yanında arıyorum seni diyorum.
aynen.
Ara diyor Uğur'u falan diyor. Hani buluşun edin diyor. Arıyorum müsait değilsin.
Allah razı olsun.
Arıyorum müsait değilsin. Hani tamam, ben de son dakika arıyorum yani. Sen de yoğunsun, çalışıyorsun. Öyle olunca ya dedi iftar yaparsınız o zaman dedi. Ben de bugün arkadaşlar işte daha öncesinde yarın dedi arkadaşlarla ben yapayım. Diğer günde Uğur'la sen yap dedi. Tamam dedim. Ben de planımı ona göre yaptım. Sana bu sefer erken haber verdim.
Aynen. Bak bu güzel oldu.
Öyle.
Geçen ben orucumu açtım, sen arıyordun. Daha ben sofradayım.
Evet ben seni aradım aslında, o ara yoğunluktan dolayı açamadım.
Abi dedim ne yapıyorsun ya?
Sonrasında konuştuğumuzda zaten iftar olmuştu.
Heh, aynen. Ya moruk şey oluyor şimdi. Plansız olunca iftara diyorsun ki mesela iftar sonrası spora geçerim ya da iftar sonrası şunu yaparım diyorsun ya. Abi anlık plan değişikliği olunca olmuyor.
Hmm.
Zaten beni biliyorum, ben spora gitmem lazım yani. Bir hastalık var artık.
Evet.
Kickbox'tan da biliyorsun la yani haftanın 7 günü olsa 7 günü bile gidiyorduk. Koşuya bile gidiyorduk yani.
Valla ben eskisi kadar istikrarlı gidemiyorum şu anda ya. Eski istikrarımı kaybettim. Çocuk olduktan sonra ya hastalığıydı, o suydu, bu suydu, bilmem nesiydi. Kayboldu yani komple. Bir de biraz sakatlık yaşadım şeyden. İç bacağımdan çekme yaptı. Soğukken, soğukken çalıştım, bacağım çekiyordu.
Allah Allah.
Beni motivasyonumu çok düşürdü aşağıya. Yani ondan dolayı bir aksam oldu.
Ama yine Yaşarlar falan o salondaymış ha.
Evet. Yarın gideceğim nasip olursa.
Ya
İşin yoksa gel izlersin bizi.
kanka işim yoksa valla gelmek isterim. <clears throat> Spordan kaçta çıkarım bilmiyorum. Şimdi iftar sonrası gittiğim zaman çok geç çıkıyorum. Bir kahve içmelik vaktim kalıyor yani onun dışında. Bir gün,
Sen fitness'a her gün mü gidiyorsun?
hı hı. Bir cumartesi günü gitmiyorum bazen.
He.
Pazar zaten kapalı.
Programını ona göre yazdın zaten. Bir gün bacak, bir gün kol, bir gün göğüs.
Tabii tabii. Hı hı.
İyi. Protein tozu kullanıyor musun?
Yok kanka. O senden aldığım var ya hala dolu ya.
Bit.
Kullanacaksan onu sana vereyim bak, o bozulmaz öyle.
Oğlum ben yenisini aldım deseydin almazdım lan. Niye kullanmıyorsun?
Yemin et.
Valla.
Kanka yok ya. O şişiriyordu beni. Ta ben salondayken 2-3 sefer kullandım, daha kullanmadım.
Ka sen suyla mı kullandın, sütle mi kullandın onu?
Süt.
Tamam, suyla kullandın mı seni rahatsız etmez kanka. Senin çok ihtiyacın var şu anda. Her gün gidiyorsan mutlaka haftada 3 gün falan içmen lazım. Onun içinde bir sürü vitamin var. Kas geliştirici şeyler var. Onun bir zararı da yok yani. Öyle psikolojikmen hurafelere inanma. Peynirin toz şeyini yapıyorlar adamlar. Öyle olsa bebek maması zararlı olur yani toz toz diye. Biz çocuk bir yaşına kadar neredeyse şey yaptı. Ek gıdaya geçene kadar bebek mamasıyla büyüdü. Öyle olsa bebek maması şey yapar.
Ya diyorlar işte hani yok saç döküyor bilmem ne yapıyor.
Ya yok be kardeşim, onlar hurafe ya. Sen öyle sürekli sürekli içme ama haftada 3 gün İç, içtiğin zaman da bol su iç. Gerçi onların çözülmesi falan kolay. Şey değil yani. Seni şey yapmaz. Mideni falan yormaz. Spordan geldikten yarım saat yani spordan çıktıktan yarım saat sonra içmen lazım.
Gitmeden önce içilir mi?
Gitmeden önce de içebilirsin. Ama içtikten sonra asıl kas yıkımı başlıyor ya. Yani o zaman şey yapsan daha iyi olur senin için.
Bozulmuş mudur acaba ya?
Yok, hiçbir şey olmaz ona. Kapağını açmadıysan, çok sıcak bir yerde beklemediyse
Normal odada duruyor ya.
tamam, oda sıcaklığında bir şey olmaz.
Bir ara dolaba koymuştum hatta.
İçine bak zaten, topaklanma falan herhangi bir şey yoksa zaten Allah korusun bozulsa onda kurt falan da olur.
Buzlu. Aynen.
Çok uzun süre kullanmadığın için. Ama onun şeyi uzun yani. Bir sene oldu mu alalı?
Olmuştur kanka.
Ya sen gene de bir bak şimdi ben sana.
Belki bir seneden de fazla oldu oğlum. Sen ne zaman aldın onu?
Sen hiç kullanmadın mı onu?
Abi ben onu en fazla kullanmışsam 5 sefer kullanmıştım yani. Öyle çok
Allah hayrını versin. O kadar para verdik. Niye kullanmadın sen onu?
yeminim. Bir de onu o zaman 3 kaç para? 1600'e mi ne almıştın hatırlıyor musun?
Evet, evet. Şu anda daha da fazla.
1600 lira para verdik o zaman.
Şu an iki buçuk, 2,5 liraya aldım ben daha geçen. Madem kullanmıyordun söyleseydin keşke, valla parasını verirdim sana.
Ya hiç ya yok parası lan duruyor duran bir şey ya.
Yazık günah parana da.
Para da almazdım da hiç aklıma gelmedi ama.
Neyse, inşallah bozulmamıştır.
Çünkü gözümle görmüyorum ya, dolabın üstüne koymuşum orada duruyor. Görmüyorum bile ya.
Bozulmadıysa kullan onu mutlaka. Hem parana yazık hem de yani ilerleyen zamanda anlayacaksın zaten. Şimdi bakacaksın bir süre sonra gelişmiyorsun. Ne yapacaksın? Mecbur diyeceksin ki ben protein tozuyla destekleyeyim. Çünkü senin aşağı yukarı normalde her gün spor yaptığın için et yemen lazım. O onu karşılamak için yani et yemen lazım, tavuk yemen lazım. Sen sürekli de yiyemeyeceğin için onu karşılayamayabilirsin yani.
Yani o da doğru. Yavaş.
Şöyle emniyet şeridinden sakin sakin gidelim. Adamın <laughs> hiç aynaya maynaya bakmıyorlar vallahi. Kaçta okunuyor ezan?
Ya dün 7 çeyrekte okudu işte. 15 geçe falan okuyor herhalde.
He,
Daha var ya.
az kalmış.
Şu an ben açlığımı unuttum ama. <laughs> Şu an ben yaşam mücadelesi veriyorum.
<laughs> Ne oldu?
Şu an ben yaşam mücadelesi veriyorum. Açlığı, orucu falan unuttum yani kanka.
Ne oldu? Korktun mu?
Kanka ya bu kadar şey değilim de, alışkın değilim de.
E diğer motorla bas bas diyordun en son.
Yeni alıştıktan sonra abi.
<laughs> Oğlum her motora farklı mı alıştıracağız seni?
Vallahi
Motor motordur.
şey lan direkt hissediyorum ya. En son bindiğimizde kaç ay? 5-6 ay oldu herhalde.
O motor mu daha hızlı gidiyordu bu mu?
Kanka o sanki daha hızlıydı ya. Ya da bilmiyorum bu motor güçlü bana hissettiriyor mu, hissettirmiyor muydu?
He. Bastığın zaman geri atıyordu değil mi o seni?
Sanki böyle aha, sanki böyle çok seri uzuyordu sanki o. Bak bu düz yolda onu alır, o ayrı bir şey de ama o serilik konusunda sanki böyle daha atik.
Evet.
Şu an var ya Muhammed, sol kolum kramp yemiş sol koluma sıkmaktan ya.
Bu- Bunlar artık şeyde açarlar orucu. Köprüde. Baksana abi, trafik var her yerde. Bilemedim.
Şu Volvo'yu koyayım. Kaçı gördün kanka bunda?
Bununla maksimum 200 bastım ya, çok basmadım. Zaten 240 falan basıyor herhalde bu da.
Aynen. Kaç vites? Kaç vites kanka bu?
6 vites.
6 ile. Güzel.
6 ileri. Geri yok zaten bunlarda.
Oğlum hangi arabanı 700 kilometre yaptın lan?
Bilmiyorum ki. Yapmışımdır. Geziyorum.
Nereden aldın bu? Bayisinden mi aldın?
Evet. Samandıra bayisinden aldım.
Kasko masko?
Kasko yok, sigorta var. Kasko yok, muska var.
Oğlum niye kasko yaptırmadın ya?
<laughs> Kanka kasko dünyanın parası, haberin var mı senin?
Kaç para sordun mu?
Sormadım.
Oğlum bak ben mesela bizim arabayı aldım ya.
Evet.
Şey kaç paraya kasko yaptırdık? 12.500 liraya kasko yaptırdık.
İyi.
20 bine sigorta. Bunun sigortası kaç para?
Bunun sigortası da kaç paraydı ya? 7000 lira mıydı neydi herhalde? 7000 miydi? 12.000 miydi? Hatırlamıyorum ki. 12.000 de herhalde ya.
Keşke bir kaskoyu sorsaydım ya. İstiyorsan ben bir sordururum benim sigortacıya. Bir fiyat almış oluruz en azından.
Kanka olabilir, sorarız.
Abi gerekli ya.
Benim de var tanıdık aslında da sormadım.
Sıfır sıfır motor yani moruk, anladın mı?
Sıfır motor değil oğlum bu.
Yazık günah.
<laughs> O yüzden sormadım zaten.
Oğlum sıfır derken şimdi sonuç olarak pahalı bir şey yani.
Evet. Yani 650 şu an 7 700 bin, 700 bin lira.
Abi bu ne ya? He, tamam abi az para. Oğlum şeyi çekiyor mu lan? Manzarayı da çek ha.
Manzarayı da çekiyor. Her yeri çekiyor.
İstanbul gibisi var. Abi İlk defa köprüyü motorla geçiyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Telefonu çıkaracağım diyeceğim.
<laughs>
Şimdi Muhammed bir ara bulup basacak. Telefon fırlayacak denize.
Korkuyorum, o yüzden çıkartamıyorum.
Ray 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 ray.
Yunus polisi olacakmışsın lan Muhammed.
Değil mi? Akşama kadar böyle geziyorlar.
Allah.
E tabi bir sürü şeyle de uğraşıyorlar şimdi, adamların şeyini almayalım.
Tabii canım. Ben sadece motor olarak motor kısmından ayırdım ya.
He, aynen. Zevkli iş.
Sen şey lisans misans muhabbeti ne yaptın kickbox'ta?
Vallahi devam kanka.
Yaptırıyorsun yani, değil mi? Parasını veriyorsun.
Yaptırdım, yeniledim ya. Benim lisans bitti zaten.
He.
En son koyu kahverengi kuşaktayım.
Kuşak? Aa, bitirdin mi lan?
Lisansı tabii canım ben bitirdim kanka, çoktan bitti benim.
Vallahi.
Hmm, En son kuşaktayım.
Artık maçlarda görürüz.
İnşallah bakalım. Veya kendimi bir verebilsem yani, düzenli olarak gitsem, kondisyonum iyi olsa, koşu yapabilsem giderim de vakit ayıramıyorum ki.
Ha.
Bak şimdi gideceğim. Uzun zamandır ne tekme yiyorum. Yani ortalama 2 haftadan beri doğru gidemedim yani. Ne tekme yedim ne yumruk yedim. Şimdi ağır gelecek ister istemez. Yani hem bana şey olarak ağır gelecek. Şu vücut kendini bir süre sonra yeniliyor. Ama ağır vurana ağır vururuz kardeş.
Bana bayağı vuruyordun kanka. Bana birkaç sefer şey karnıma vurmuştun ya.
Sen
Nefesim kesilmişti.
senin şeyden haberin yok. Bu bir tane şey var. Bekçi var. Tanıyor musun sen o bekçiyi? Gelip gidiyor.
Yok. Yok kanka, görmedim hiç.
Emirhan özel ders veriyordu. Uzun boylu böyle temiz yüzlü bir çocuk.
He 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 he. Aynen aynen aynen.
Hatırladın mı?
Evet.
Polis yani şey bekçi.
Hatırladım hatırladım. Hmm. Özel hareket falan demişti. O çocuk.
Lan ne özel harekatı?
Biliyorum o çocuk. Öyle demişlerdi işte.
Bekçi oğlum adam.
Aynen, bekçiymiş.
Bekçi özel harekat. <laughs>
Ona bayağı bir ders verdi de gelişti mi bilmiyorum o arkadaş.
Ondan sonra geldi bayağı bizim derslere falan da katılıyordu işte. Hoca şey yaptı. Ona verdi beni. Darbe yastığı yaptırdı.
Aha.
Şimdi bu sertleşmiş bayağı şey.
Ha.
Oğlu kuvvetli bir de. Ha, fitness falan yapmış ya.
Aha.
Vuruyor ama yani ben de tamam acıyor ama şey yok yani böyle morarayım bacağımı tutayım daha vuramam hesabı yok. Biraz da dayanıklılığı artmış. Şimdi beni şey yapmaya çalışıyor. Benim vurduklarıma dayanmaya çalışıyor.
He.
Abi günün sonunda darbe yastığını bir çekti bacağından kanka. Bacağı mosmor. Bildiğim böyle morarmış yani.
Allah.
He. Darbe yastığının üzerinden bacağı morarmış.
Allah. Ama iyi güzel olmuştur yani o bacağı alışmıştır.
Zaten yavaş vur yavaş vur yavaş vur diyordu sürekli.
Onun bir ertesi günü bak onun bir ertesi günü bir daha girecek. İkinci üç dedim mi tamam da. O zehri aldı mı bitti. Ondan sonra o acıyı hissetmesi lazım.
Evet.
Oğlum biz ne çalışıyormuşuz ya. Muhammed var ya. Abo.
Valla sen şu göz işini bir araştır kanka ya. Gözleri yaptır geri gel.
Ya moruk yemin ediyorum sana şu gözüm benim şeyim oldu yani. Kaderimi etkiledi. Yani düşünsene oğlum maça çıkıyorsun. Maçtan sonra kickbox hayatın bitiyor ya. Ulan beni biliyorum ben bir de ilk zamanlar bırakıyordum gelmeyecektim. Sen diyordun Ali vardı.
Evet sen
Diyor, hani bir ay daha gel bir ay daha gel. Ulan dedim ha on numara devam edelim. Maç çıkmadı maç baktım sen giriyorsun maça.
bu kadar.
Dedim hadi biz de girelim. Maç tecrübesi de başkaydı ama. Ha Muhammed? Abi o nasıl bir tecrübeymiş ya.
Abla korktu kenara geçti.
Bak yemin ederim.
Valla o maç 10 numaraydı ya.
Abi bak yenil.
Çok a- a-
Yenil ama oraya çık abi.
çok acemiliğimize denk geldi ama
Doğru mu? Ben yani bir maç aldım.
yani orada orada öğren orada öğrendiklerimizi sergileyemedik çok fazla.
O Murat'a kaybetmeseydim iyi olacaktı. Heh, aynen olmadı. Ama ilk abi ilk. İlk şeyin olur öyle. Oraya gelenlerin çoğu ikinci, üçüncü geliş. Hele bizim Muhammed'i, şey Muhammed diyor Murat Akbaba mıydı bir şey vardı ya. O çocuk mesela benle eşleşti. O çocuk yıllardır geliyorlar o. Hoca hep götürüyor.
Evet.
Ya biz ilk defa gittik abi. Biz senden cuma namazına gittik diyoruz ya ulan <laughs> namaza konsantre olamıyoruz. <laughs> Abi sabah 7'de gitmişiz. Öğlen 3 olmuş. Doğru değil mi? Heyecandan duramıyoruz.
Evet. <laughs>
İlk sen mi maça girmiştin ya?
Ben girdim bak. Sen beni izledin mi hatırlıyor musun?
Ha, ben seni izledim kanka.
Tamam izlediysen ilk ben girdim o zaman. Ama sen sanki birden sonra girdin bir kere.
Galiba ben ilk girdim ya. Aynen.
Yok yok sen ilk girdin herhalde ya.
Ben ilk girdim sonra galiba sen girdin.
Aynen. Ama benim sesim kısıldı zaten sana bağırmaktan.
Ben seni izledim. Oğlum sana da çok bağırdık. Sen de hiç yavaş. Sen de hiç duymadın.
Kanka duymuyorsun ki.
En son vura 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 <laughs> adamı dışarı attın bir şeyler yaptın orada.
Bana hoca şey dedi orada. Eğer dedi böyle devam edersen havlu atacağım dedi. Tamam, halbuki havlu atacak bir durumu yok yani, biliyorsun sen de. Şey bu şey maçı zaten.
Aynen.
Hani vuramadım ya, çocuk biliyorsun hızlıydı benden. Lan sürekli kaçıyor, sürekli kaçıyor, sürekli kaçıyor. Ayar oldum anasını satayım. Ondan sonra hoca bana sana havlu atarım deyince benim şarteller attı. Lan dedim bu kadar şey yapıyoruz. Ee, ne derler ona? Buraya kadar da geldik. Bunun geri dönüşü de yok. Yenilirsem başka maça da çıkamayacağım. En azından bari dedim bu şey yapayım. Abanayım dedim çocuğa. Bir kinlendim yani bir anda. Ondan sonra buna bir başladım.
Moruk sen orada düdük çalıyorlar. Sen orada yine durmadın bu sefer de ama. Bam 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 bam. Çocuk yan yan yürüyordu en sonunda.
<laughs> Çocuk sonra geldi yanımıza, gördün mü sen onu?
He,
Abi dedi, çok zor dedi şey yaptım ya dedi. Tebrik etti sağ olsun. Çocuk abi bizden hızlıydı ve akıllıydı. Daha önce maça çıkmış yani. Çat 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 saydırdı bacaklarımıza.
aynen. Abi benim ilk maçım heyecanı güzeldi ya.
Bizim ilk ama
Bir baktım hoca gülüyor. Orada kazandım. Onun gülüşü bana yetti ya. Lan dedim ha adamı.
oğlum çok güzel bir zevk ama, değil mi?
Tabii tabii oğlum.
Oğlum sen bildiğin Mike Tyson'a dönüştün lan bir anda. Bizim orada dövüşlerde şey yapmıyordun bu kadar.
Aynen.
Orada bir anda kendinden geçtin.
Ya yemin ediyorum sana orada Murat değil de başka biri denk gelseydi bana daha güzel olacaktı. Abi tanıdığım biriyle ben yapamıyorum ya. Tanıdığımla olmuyor o muhabbet.
Hmm.
Şimdi salonda yaparsın iyi kötü de abi. Orada ne bileyim olmuyor, yapamıyorum ya.
Ya olurdu aslında da.
Bir de onun dövüşünü biliyorsun ya. Onunla bir 1-0 orada bir heh, şey, ister istemez bilinç altında o oturuyor lan, kazanamayacağım hani.
Sen ondan çekinerek mi dövüştün?
Ama diğer çocuğu ben tanımıyorum ya hiç. Bam güm giriyorum, çocuk bana vuruyor amına koyayım mesela.
Belki de Murat Murat'tan iyi dövüşüyordu o çocuk. Şey,
Hoca bana bir kızdı bir kızdı orada ama benim belim kaymış.
zaten Murat Murat'ı sevmiyor ya.
Heh, dedi ki yani, neyse onu söyleyeyim boş ver, burada söylemeyeyim de. Yani dedi Uğur ne yapıyorsun dedi ya.
<laughs>
Yani ne yaptın dedi biz. Abi ben de ayakta duramıyorum ama yani ben ondan daha çok istiyorum.
Senin ayağın kırıktı ama onunla dövüşürken, değil mi? Onda mı kırıldı?
Kanka, evet evet. Aha, senin kremini sürüyordum. Yok, ilk maçta kırılmış, morarmıştı. Senden krem almıştım hatta. Ben öyle gittim. Ondan sonra işte
Daha da geçmezsiniz kırmızıda.
parmağım topallıyor, topallıyor, topallıyor girdim.
Hmm.
Abi ondan sonra belim melim kaydı Muhammed. <laughs> Birkaç daha yere düştüm Murat'la yaparken. Sonra beni birisi kaldırdı bilmiyorum. Yani kaldırdı derken tutuyor kolumu. Şey bizim.
Sen knockout mu oldun?